Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün size bu Clash of Clans oynayacağım. Herkes söyledi abi oyunu falan filan diye. Ben de dedim başlayayım, seri güzel bir şeymiş. Dedim niye oynamayayım. Ben de oynamaya falan başladım. Şu an Utku on beş seksen bir hesabındayım. Ben de şu an iki üç tane falan hesap var. Şu an o hesap. Aha. Bunu keseceğim. Onlar bayağı para veriyor. Neyse. Bekliyorum yani arkadaşlar. Bu oyun sabırlı olan bir oyun arkadaşlar. En fazla böyle otuz tane falan versin. Uy, yirmi beş tane verdi. Veririm. Değer. Bunu basacağım şimdi. Buna da vereceğim. Arkadaşlar çünkü değer. Değmez demeyin, değer yani. Şunu bassam üç seviye laboratuvar, bendeki daha bir seviye bastım. Olur, bastım. Hemen bir savaş yapalım. Ben az önce savaş yapmıştım. Gitmişti. Uy, ben buranın içine geçerim. Arkadaşlar ben benim kadro bu. Ben önceden Barbar'la oynuyordum. Halen de Barbar'la oynuyorum. Beni bu zevkimden hiç kimse alıkoyamaz. Barbar çünkü benim en sevdiğim oyuncu. Çünkü neden? Barbar beleş. Nice. Evet. Kazandım. Arkadaşlar böyle küçük, yani daha dört seviye belediye binam olduğu için daha henüz yer alamadım. Of. Bu yedi yüz elli istiyor. Ben de Bolton deposu kaç saat? iki saat istiyor. Bu da mı? Bastım bunu da. Bunu da bastım lan. Bunu da bastım lan. Sonra başka ne istiyor? Bu ne lan? Eight, eight. Arkadaşlar daha yapacağım bir şey yok herhalde. Tamam. Aa, lig sayısı boş. Bana ne yani? Evet. Burada da ikinci köyüm var. Ben pek bu köye önem vermiyorum. Lan. Bunu koyacağım. Nereye koyacağım? Nereye koyacağım? Nereye koyacağım? Buraya koyacağım. Ne kadar istiyor?
Hemen biter bu. Neyse. Ulan yine savaş yapsam çok uzun beklemem lazım. Bunun duvarları yükseltsem, şunu bir kır. Ben bunu basarım. Şu duvarları yükselteceğim ben ya. Kafaya koydum çünkü. Yükselt. Yükselt. Oh. Yükselt. altmış bin mi? Bende yetmiş bin yer var. Burada da üç binim de var. Etti sana at yetmiş bin. Gel. Yap. Ulan bütün param bitti lan. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer böyle film öyle konuşamadım. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şu dükkanın oraya da bir Instagram adresimi koyuyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın ve bay bay.